Sultandağı kirazın ana vatanı. 60 bin dekarlık bir kiraz bahçemiz var. Mevsimin en güzel zamanını yaşıyoruz şu an. Kirazlar çiçek açtı ve her taraf bembeyaz oldu. Bugün de bu güzelliği paylaşmak için 50 tane fotoğraf sanatçımız Afyonkarahisar'dan bizleri ziyaret etti. Şu anda bir düğün çiftimiz de burada dış çekimlerini yapıyor. İlgi çok güzel. İlgi daha da artacağına inanıyorum. Sultandağ'daki Tarihi Kent Meydanı projesiyle burayı birleştirdiğimizde kirazımızla, kırmızı meyvelerimizle ve tarihimizle inşallah yazın turistik bir cazibe merkezi haline geleceğiz.
Buraya.
Olmak varmış bugün yani. Ben de geleyim ya. Eğer izniniz olursa size de.
Her şey çok güzel, hava çok güzel, çiçekler açmaya başladı, yavaş yavaş dökülüyor. Fotoğraflar falan çok güzel oluyor. Her şey çok iyi.
Peki yılın bu döneminde ilgi var mı kiraz bahçelerine fotoğraf konusunda?
Tabii ki var çünkü fotoğraflar hani çiçeklerle falan çok farklı bir havaya bürünüyor. Güzel yani her şey. <laughs> Tabii ki bekleriz.
Meraklıları bekler misiniz?
Olmak varmış bugün yani.
Ben de geleyim ya. Eğer izniniz olursa size de.
Her şey çok güzel, hava çok güzel, çiçekler açmaya başladı, yavaş yavaş dökülüyor. Fotoğraflar falan çok güzel oluyor. Her şey çok iyi.
Peki yılın bu döneminde ilgi var mı kiraz bahçelerine fotoğraf konusunda?
Tabii ki var çünkü fotoğraflar hani çiçeklerle falan çok farklı bir havaya bürünüyor. Güzel yani her şey. <laughs> Tabii ki bekleriz.
Meraklıları bekler misiniz?
Fotoğraf lazım mı Meryem? Ben kapatıyorum ben de fotoğrafı.